It Molotov. That was seeing quickly.
O ne demek kanit molotov?
Demek. Miş.
Vay amına ki. Şimdi bura, bura mı gidiyoruz, bura mı?
Onu yazdım. Tüküreyto bir çift beretta atsana da. Senin çift berettayı denemek istiyor.
Çift var tamam.
Bir flash at. Flash at.
Oğlum flash'ın da kendine o kadar da değil amına koyayım ya, Allah Allah.
Oo, güzelmiş la. Bıçak atacaktım ama hadi ya.
Uçak altı, uçak altı.
Seni seni yapmayayım. Sen bu, bu haritayı kavradın bu arada. Sıçtın sen. Helal lan. Bu arada sen Inferno Inferno boş ver.
Harbi bu, bunları oynayak lan.
Kanka yani. Sen yeni map'i çözdün. Al borcum olsun.
He at. Al.
<laughs> Borcumu A K ile ödedim.
Dur dur dur, sakin ol. Sakin ol bebeğim.
Uy!
Ben kuruyorum. Kurabiliyorum değil mi lan? Kanka buraya doğru kurdum. Ay!
<laughs>
Ay gel lan buraya amcık. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen? Hayırdır oğlum?
Oğlum işte bu haritayı aç, ben bunların ağzına çatır çatır.
Çatır çatır harbiden. Bombayı bana versene.
<laughs>
Yandım lan. Yandım vay am.
Fire.
Ananı sikeyim, gördüm.
Oha buraymış. Oğlum adamın pustuğu yere bak.
Bura mı?
Yusuf. Bak buraya bak bura.
Oha! Oğlum görünmez lan. Şuradan bakınca hiç görünmüyor.
Oğlum nasıl lan?
Kanka bu oyunda çok değişik oyuncu, oyuncular var.
Oğlum. <laughs> Başta ben olmak üzere.
Aynen.
<laughs>
Kanka sen İmor'un İmor'un kayıp çocuğusun ya. Her boka Zeus atmaya çalışıyorsun ya, o yani eğlenceli.
Yapacağım ben onu Zeus.
Dur ben bir sen ona bir şeyler yap, ben de şöyle.
Ama aşağıda bu. Aşağıda bu low vardı. Aşağı tarafta. Bıçak takarsın. Bir soltuğa gider. Aşağı taraf. O merdivenin ora. Bir çıksana o kutunun üstüne.
Bir dakika dur dur. Bir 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 pusayım ya.
Bura gelmez. Kanat gelmeyebilir belki yani. Ama dikkat et.
Nake ne oldu lan? Amına ke. Aa merhaba.
Harbi harbi hile değilim. Bana, bana da hile diyorsan yani benim gibi bota. Ne oluyor lan?
Amına koyayım, oraya pusulur mu?
Var.
Uçağın içine pusmuş. Hemen aynen orada. Bir tanesi orada.
Burada.
Kanka arkan. Amına ke olmadı.
Oha.
Olmadı olmadı. Sıkıntı yok.
Nice.
Gel şu diğer taraftan pushlayalım. Şuradan.
Eko kalsana, Eko kal ne olur. Ne olur Eko kal.
Eko mu? Hadi kalayım.
Kal. Zeus çek, Zeus çek bir tane Eko kal. Hile olduğumuz belli oluyor.
Flash attım, flash aldım, flash flash attım.
Hile değiliz ama hile olduğumuzu san sanacaklar şimdi.
Ben bir yer yaptım oğlum. Amına ke.
Helal. Gördün, gördün, gördün. O kabinin içine gir, kabinin içine gir.
Bura. Oha!
Gösterdin, gösterdin.
Oğlum.
Gösterdin kanka.
Gösterdik kanka, pardon. Pardon.
Kafanı gösterdin.
Ben de her bak oha diyorum ya. Wow.
Ben bir Zeus bir tane daha A W P çektim ya.
Kanka ben buraya gidiyorum.
Çok ay eko. Ben ekoyum. Mükemmel ekoyum. Ağzına sıçayım. Bombalasana, bomba atsana ne olur abi.
Silah sesini duymuş mudur lan o?
Hızlı ol, hızlı ol biraz. Tamam.
Amına koyayım.
Tamam. Bıçak at, bıçak at, bıçak at, bıçak at, bıçak at, bıçak at. Tam altında şu an.
Yok lan burada değil mi?
Şey merdivene doğru geldi. üç, iki, bir merdivenin orada. Çık. <laughs>
Oy attım işte bu.
Yusuf'un ilk bıçağı.
Harbi benim ilk bıçağım olabilir amına koyayım.
<laughs> Harbi mi lan? Ben seninle hiç o, her oynamamda hiç bıçak attığını görmedim ben.
Harbi.
Bunu söyleyeyim.
Hiç denemedim.
<laughs>
Bu, bu sefer senin için denedim amına koyayım.
A F K'lara bile bıçak atmadın yani sen. Bunda ne falan deyip geçiyorsun A F K'lara bıçak atmayıp.
O zaman full ben rankı düşünüyorum kanka ya.
Bekle.
Bekle. Ananı sikeyim. Ya abi oraya nasıl? Niye geçiyor ya? Smoke geçmiş.
Lan.
Ente ente. Hadi.
Zıplama la. Zıplama la. Özür dilerim bu arada.
Pardon. Pardon. Pardon.
Ben vuramadım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Buranın T kısmı nedense bana bir şey T kısmı diyorum. A T kısmı bana bir değişik oluyor ya.
Kanka A T kısmı bana da bir değişik oluyor ama bu map A T, A T'ler için bence. Onu söyleyeyim.
Oğlum attım smoke es ya. Oğlum.
Aha arkamda. Bekle bekle, gösterme. Göstermesene ne olur. Allah'ını seversen gösterme.
Bizim buraya geliyor.
Yaklaştım, ben takacağım bıçağı.
Bir dakika. Helalsin. Ama diğeri nerede? Amına senin teknolojine sokarım.
Bekle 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 bekle. Bekle bekle bekle.
Oğlum ölüyordum lan, boşver. Ya kanka senin ben ya.
<laughs> Al al al.
Yiğit'e böyle bıçak vermediğim zaman genellikle bana, bana hep böyle yapıyor. <laughs>
Yeni video ne zaman?
Ne video mu? Oğlum şu an video, video çekiyorum ha.
Harbi mi?
Evet.
Oğlum niye baştan söylemiyorsun?
Kanka net yarrağı yedik.
Ha, ben bu arada ben video video olduğunu anlayınca şimdi ben satacağım oyunu.
Şimdi ben video çekiyoruz dedik. Şu an video çekiyorum dedim ya, sen şu an yarrak gibi oynayacaksın ya.
Neyse bana bir daha video çektiğini söyleme.
Dur senin oran ben de buraya bakayım lan, var mı? Yok.
Biri var burada.
Bura değil mi? Bura.
Evet.
Amına koyayım ya. Pompalı çekmiş. Pompalı çekmiş arkadaşlar, kusura bakmayın.
Bir şey değil mi? Zeus'un olsaydı mükemmeldi.
Harbi lan. Pompalı çekmiş. Cık. Cık pompalı çekmiş.
İkimiz de Zeus'a yatak mı lan? Bu eli satak. Hiç silah alma, silah alma.
Silahım ben aldım yine, boşver.
Alma lan.
Hangi yerlerde pusak? Bak şuraya smokladım desek. Buralarda pussak. Benim yerim bura.
Sen oraya smoke'la, ben buraya pusayım. Ben buraya pustum.
Benim yerim bura.
Ben buraya. Ya adamlar buraya yok.
Oğlum buranın smoke bitti lan.
Geldi, burada var. <laughs> Aşağıdan geliyor. İkisi de merdiven. Birisi kanat tarafı, ikisi de merdiven. Oğlum nasıl oraya kurdu lan o?
Oha. Ananın ama gel öldür. Gel öldür kanka, bu ne ya?
Kanka o nereye kurmuş lan o bombayı? Ha oraya.
Oğlum buraya nasıl kuruluyor ya?
Bura var.
Dur dur. Pikleme pikleme, canın az lan.
Kanka sıkıştım ama yapamazdım. Tarayarak çıkmam gerekiyordu geri. Al M dört al.
Silahımı uçur, dur uçurdular o.
Geldi bu arada. Yo yo verdim böyle. Verdin verdin. Adamda pompalı var.
Sen bana, sen bana Zeus.
<laughs> Zeus yiyordum.
Sen bana Zeus. Ne koyayım, nereye yakacağım lan?
Ben ona Zeus.
Verdim bu eli, aynen kanka, eli verdim.
Helal lan. Lan M dört al.
Nerede? M dört nereden koyayım?
Aa arkanda.
Vallahi bulamadım arkadaşlar.
Ver ver bak videosun, videodasın.
Oğlum harbi videodayım lan. Flash attım, flash'ıma bakma, flash'ıma bakma.
Sen gelir misin benim yanıma ne olur?
Ne koyayım?
Ne olur yanıma gel ki sana bir Zeus atayım dayı ya. Maçı satıyorum ya, pardon ya.
Ananın. Kanka senin Zeus'una sokayım, maçı vereceğiz ha.
Tamam tamam dur, benim bir taktiğim var. Beni dinle. Bir tane smoke al, bir tane M dört çek, bir tane de Zeus at bana. Hızlıca acil bir tane Zeus at bana. Sen nerede Zeus at?
Attım da geldim umarım. Geldim.
Etmiyor bana. Tamam, sen bu merdiveni smokla.
Bura.
Ben burayı smokluyorum. Mükemmeliz, tamam. Böyle pusacağız ikimiz de. Aldım ben aşağı.
Oğlum merdiven var ya.
Yok merdiven yok. Ha, o merdiven.
Oğlum var var, uçak içi.
Bekle, bekle geldim, bekle, ölme.
Ananın.
Ölme geldim.
Bomba burada. Çabuk çabuk bana yardıma gel. Ben gidiyorum önüne.
Smokluyorum, smokluyorum, smokladım. Şuraya buraya.
Bomba bizde, tamam. Bomba bizde. İşaretleyeyim bombayı da.
Bekle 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 sen bekle. Geldi bura.
Vur onu. Vur onu. Vur onu. Geldim yardıma. Gel lan buraya amcık.
Neyse.
Hadi aldık aldık. Aldık hele.
Ege almış bu arada.
Bura var. Puştu mu? Nasıl?
<laughs> Oğlum aşağı atlamasaydı aşağı.
Ya verdim elim al. Na koyayım senin ya.
<laughs> Geldim abi aşağıda.
Böyle amına koyarlar adamı. Evet arkadaşlar, arkadaşımdan gizli, arkadaşımdan gizli video çektim.
Ben de yayında.
Oğlum iyi oldu mu? Uzun zamandır video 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 izliyordun, istiyordun. Ne oldu? Attık mı? Hadi.
Şimdi de videoyu kapatıyormuş gibi yap. Yine video çek. Çünkü ben bir T P atlayamadım. Videoda olmadığımda daha iyi oynuyorum.
Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar.
Daha iyi oynuyorum.
Tamam.
Bir sonraki el yine kayda alırım.
Hadi kapatak lan videoyu, hadi bay bay.